Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek ve gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Deccal nerede? Deccal, bir şeyi örtmek, bir şeyi olduğundan daha güzel göstermek ya da gerçeği gizlemek için o şeyi yaldızlamak veya boyamak, makyajlamak anlamındaki decil kökünden türeyen bir sıfattır. Zararlı, kötü olanı iyi ve güzel göstermek için avuyu altın tas içinde, bala karıştırıp sunmak şeklinde tarif edilen hile ile o şeyi göze ve kulağa hoş gelen şekilde sunan kişidir Deccal. Aşı sürecinde ya da iklim, sağlık, bilim ve teknoloji, gıda politikalarına bu gözle bakıldığında neredeyse tüm dünyada bir deccaliyet projesi olduğu hemen görülecektir. Bunlar, biz ıslah edici, düzenleyiciyiz, insanlığın geleceğini kurtarmak için bunları yapmak zorundayız diyorlar. İyi bilin ki, bunlar bozguncuların ta kendileridirler. Ahir zamanda, yani tarihin sonunda, kıyamet öncesi ortaya çıkıp göstereceği harikulade olaylar sayesinde, kendini ıslah edici, şifa verici olarak gösterirken, güzel sözle insanları kandırarak büyük ölçüde peşine takarak dalalete sürükleyeceğine inanılan kişi İslam toplumunda deccal olarak tanımlanır ve kıyametin büyük alametlerinden sayılır. Hristiyanlık öncesi Yahudilikte de Allah'ın emirlerine savaş açan bir kötü kişilikten söz edilir. Hristiyanlıkta Deccal'in karşılığı Antikrist olarak ortaya çıkar ve Mesih'in yeniden dönüşü ile onun hükmü sona erer. Sonuçta Deccal, şeytanın müteahhidi olan bir karakterdir. Sureti haktan gözükerek insanları peşine takacaktır. Sihir, büyü, kehanet, olağanüstü özellikleri, gelmiş ve geçmiş, gelecek bilgisi ile insanları etkisi altına alacaktır. Bugüne dönecek olursak, bugün deccaliyetin beta örnekleri her yerde kendini gösteriyor. Global Reset bir deccaliyet projesi olarak da değerlendirilebilir. 5G, mRNA, transhumanizm, SEDAV ile başlayıp İstanbul Sözleşmesi ile devam eden ve Lanzarote ile taçlandırılan, dine, ahlaka, gelene, biyolojik insana, biyolojik cinsiyete, fıtrata karşı başlatılan saldırıların tezahürlerini LGBT, fuhşiyat ve uyuşturucu lobisinin, satanist pedofobiklerin çabalarında görmek mümkün. Genom projesi ile canlıların genlerine müdahale edilmek isteniyor. İnsan, hayvan ve bitkiler üzerinden tehlikeli deneyler yapılıyor. Buradan bakınca Deccal her yerde. Deccal sofrada, Deccal ekranda, Deccal siyaset, bürokrasi, akademi kürsüsünde. Deccal evde, sokakta, hatta camide imam, kilisede papaz, havrada haham, meydanlarda kanaat önderi, ideolojik bir önder de olabilir. Şeytanın olduğu her yerde o vardır. Bugünkü deccaller klonlanmış ya da avatarlar şeklinde aramızdalar. Şeytanın aramızdaki görünen temsilcisi ise, bu gidişle yakında aramızda zuhur edebilir. Global resetçiler bir ölçüde deşifre oldular. Toplumda tepki oluşmaya başladı.
Dünyayı, kendi politikalarını sürdürme adına, geri dönüşü mümkün olmayan bir sürece sokmak için sıcak savaşın düğmesine basabilirler. Halkları iktidarlara, iktidarları halklara karşı kışkırtabilirler. Ekonomiler çökebilir, toplumsal istikrar iktidarların zaafa uğratılması ile altüst olabilir. Sokaklar ve piyasa terör ve mafyanın kontrolüne geçebilir. Dünya düne göre bugün daha kırılgan. Starlink'lerle uzay işgal edildi. GSM ve 5G ile artık her kişi ya da kurum, uzaydan, alçak irtifa uyduları ile açık hedef olabilir. Tarihte yaşanmış en büyük fitnelerden biriyle daha insanlık karşı karşıya. Bu global tehdide karşı, insan olma onur ve haysiyetine sahip olan her kişi, dur demek zorundadır. Yoksa her geçen gün, bu felaketin, zaman, mal, can zayiatını artırmaya devam edecektir. Bunun doğuracağı siyasi, iktisadi ve içtimai maliyetin hesabını hiçbir siyasi veremez. Mesele sadece aşı, PCR, HES kodu, maske, mesafe değil. Birileri halen bunu anlamadı. Bu şeytani deccaliyet projesinin bir şekilde içinde, yanında yer alan ya da bu süreçte sessiz kalan herkes, medya, sermaye, siyaset, bürokrasi, akademi, onlar her kimseler, bu dünyada da ahirette de bunun hesabını vereceklerdir. Selam ve dua ile.